Merhaba arkadaşlar, ben BTCALİ. Hepiniz kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Bitcoin üzerinde son durum hakkında bir değerlendirme yapacağız. Önümüzde bizi bekleyen süreç nedir? Onlar hakkında bir değerlendirme yapacağız. Ama öncesinde RSI indikatörü hakkında size daha sağlıklı kullanabilmeniz için birkaç ipucu vereceğim arkadaşlar. Bu ipucunu kullanarak tek bir coin üzerinde durarak o coin'de hangi bölgelerde alım yapıp hangi bölgelerde satım yapacağınızı öğrenmenizi sağlayacağım. Bu günlük al sat yaparak para kazanmaktan ziyade elimizdeki coin miktarını arttırmamıza yarayan bir sistemdir arkadaşlar. Örnek veriyorum, bir miktar Bitcoin aldınız, yükseldi, sattınız, düştüğünde alıyorsunuz, daha fazla almış oluyorsunuz, yükseldiğinde tekrar satarak aslında burada kazanç elde etmekten ziyade elimizdeki Bitcoin miktarını arttırmış oluyoruz. Buna dayalı bir sistem. RSI indikatörü üzerinden anlatacağım arkadaşlar. Kanalıma yeni gelen arkadaşlar vardır. O yüzden RSI indikatörüne göstergeler kısmına geliyoruz arkadaşlar. Buraya RSI yazıyoruz arkadaşlar. Göreceli güç endeksli şeklinde çıkıyor. Buraya geldiğimiz zaman arkadaşlar şöyle tam ekran yapayım sizlere daha iyi anlatabilmek için. Şimdi arkadaşlar RSI'da fiyatın aşırı alım ve aşırı satım bölgeleri vardır. Yukarısı aşırı alımdır arkadaşlar. Aşağısı ise aşırı satımdır arkadaşlar. Bu çizginin altına geldiğinde fiyat aşırı satıldığını, artık buradan bir talep göreceğini söyler. Buranın yukarısına çıktığında ise fiyatın aşırı alındığını, artık buradan satış yapılacağını bize söyler. Bu da grafiğe yansır, hacime yansır, MACD'ye yansır ve bu şekilde fiyat zincirleme bir şekilde aşağıya doğru yönelir arkadaşlar. Biz RSI indikatörünü şöyle kullanacağız arkadaşlar. Mesela şurada fırça alayım arkadaşlar. Bakın şurada bir dip yapmış. Mesela diyelim ki bu dipten aldık. Daha sonra burada bir yükselme yapmış. Yükselmeden sonra bir düzeltme yapmış. Buradan da bir miktar aldığımızı varsayalım. Tekrar bir yükselme yapmış. Burada tekrar bir düzeltme yapmış. Buradan da bir miktar aldığımızı varsayalım. Yükselmiş ve düzeltme yapmış. Şimdi arkadaşlar yuvarlak koyduğum yerlere dikkat edin. Onları grafik üzerinde denk gelen mumlar üzerinden size şimdi birkaç şey söyleyeceğim arkadaşlar. Alım satımdan ziyade dipten aldıktan sonra fiyatın nereye kadar yükseleceğini takip edebilmeniz için arkadaşlar. Ne zaman satmamız gerektiğini. Çünkü biz sattıktan sonra fiyat yükselmeye devam ederse biz zarar ederiz arkadaşlar. O yüzden uygun olan en iyi zamanda satmamız gerekiyor. Bunu da RSI indikatörü üzerinden öğreniyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar yuvarlak koyduğum noktaya dikkat edin arkadaşlar. Bir trend çizgisi alıyorum.
Bu noktada soldaki bardan trend çizgisini alıyorum. Ve yuvarlak koyduğum yerdeki en dipteki mum arkadaşlar. Yukarıya doğru zaten onun üstündeki mum orayı temsil ediyor, RSI'yi. Mesela atıyorum şu anki en son mum aşağıda RSI'ye baktığınız zaman burayı gösteriyor. Yani ben şimdi bu yuvarlak olan yere getirdiğimde onun üstündeki mum aşağıda RSI onu temsil ediyor arkadaşlar. Şimdi ben buraya geldim. Buradaki en son muma trend çizgisini koydum arkadaşlar. Yukarı çıkıyorum. Nereye bırakacağım? Düzeltme yaptığı diğer yuvarlak arkadaşlar. Bakın bu bölgede. O bölgede denk gelen mum hangisi arkadaşlar? Bu. Şimdi bu şu demek arkadaşlar. Eğer bir sonraki düzeltme olana kadar, yani şurada bir düzeltme daha oldu ya arkadaşlar. Fırçayla gösteriyorum. Burada bir düzeltme daha oldu ya arkadaşlar. Bu düzeltme olana kadar bu doğru üzerinde çıkması gerekiyor. Eğer bu doğrunun altına düşerse hemen satıp çıkmamız gerekiyor. Demek ki bir şeyler yolunda gitmiyor arkadaşlar. Bu anlama geliyor. Şimdi gelelim tekrar trend çizgisini alıyoruz arkadaşlar. Biz buradaki muma bırakmıştık en son. Bu mumdan alıyoruz. Şimdi nerede düzeltme yapmış arkadaşlar? Bakınız RSI üzerinden gösteriyorum. Şu noktada bir düzeltme yapmış. O muma geliyoruz arkadaşlar. Trend çizgimizi bu sefer buradaki muma bırakıyoruz. Şimdi arkadaşlar burada işin rengi değişiyor. İlk baştaki trend çizgimiz, yani şu ilk baştaki trend çizgisinin rengini yeşil yapıyorum arkadaşlar karışmasın diye. Bu artık bizim destek çizgimiz oldu arkadaşlar. Bu da trend çizgimiz oldu. İlk ikinci son olarak çizdiğim, ikinci çizdiğim beyaz olan da bizim trend çizgimiz oldu. Bu şu oluyor arkadaşlar. Mıknatısımı kapatıyorum. Bu ikisinin arasında böyle inip geldiği sürece herhangi bir sorun yok demektir. Ta ki bu yeşil çizginin altına geldiği zaman bir düzeltme olduğunu RSI üzerinden takip edeceğiz. Ona tekrar çizgi çizeceğiz. Oraya geldiğinde tekrar göstereceğim arkadaşlar. Şimdi peki bu çıkışlar nereye kadar devam edebilir? Bunun için de nerelerde düzeltme yapacağını tahmin etmemiz gerekiyor. Şimdi mesela şu beyaz çizgiyi sileyim arkadaşlar, ikinci çizgi. Biz şimdi ilk trend çizgimizi çizdik. Bu düzeltmeyi biz nerelerde yaşayabiliriz? Onu tahmin etmemiz gerekiyor. Onun öncesinde eğer bir düzeltme yaşarsak karşısında hazır temkinli olmamız gerekiyor. Beklenmedik bir durumla karşı karşıyayız demek ki. O yüzden de sol tarafa geliyoruz arkadaşlar. Buraya direnç noktaları bulmamız gerekiyor arkadaşlar. Mesela yani en yüksek tepe. Şimdi bakın arkadaşlar, şöyle fırçayla tekrar göstereyim. Sol tarafa geldiğimizde burada bir tepe var arkadaşlar. Fiyat burada epey bir takılmış. Aşamamış bu noktayı.
Daha sonra aşağıya inmiş, düzeltme yapmış, çıkmış. Aşağıdaki en dipte bizim trende başladığımız nokta. Demek ki fiyat buraya geldiğinde, mıknatısımı açıyorum. Buraya geldiğinde takılabilirmiş arkadaşlar. Bu beklendik bir şey. Bakın tam da dediğimiz gibi olmuş. Fiyat bu çizginin üstüne gelmiş, aşağıya yapmış. Yani buradaki bir düzeltme bizim beklediğimiz bir düzeltme. Dolayısıyla artık ikinci trend çizgimizi bu nokta üzerinden kullanabiliriz. Çünkü beklendik bir şey. O yüzden bunu alıp buraya bu şekilde bırakabiliriz. Yani bu ilk yaptığımız trend. Bu çünkü beklenen bir durum. Daha sonra bu trend üzerinde devam ettiğinde yaşayacağımız düzeltmeler neresi olabilir arkadaşlar? Bakınız en tepe böyle gelmiş, buraya gelmiş. Mumun en tepesi şurası arkadaşlar. Oraya da gene bir yatay çizgi bırakıyorum. Burada bir düzeltme daha yaşayabiliriz demek oluyor. Bakınız arkadaşlar, tam çizgiyi çizdiğim yerde bir düzeltme olmuş tekrar. Fiyat çizginin üstüne çıkmış ama tekrar aşağıya inmiş ve bizim trend çizgimizin de altında kalmış. Demek ki bu da beklenen bir düzeltme. Peki buradaki beklenen düzeltme nerede başlamış arkadaşlar? Burada başlamış. O zaman burası trend çizgimizin üzerinde olduğu için bunu silelim arkadaşlar. İkinci düzeltme noktasından üçüncü düzeltme noktasına, yani birinci düzeltme noktası RSI'de burası, ikinci düzeltme noktası RSI'de burası, üçüncü düzeltme noktası da burası arkadaşlar. 4, 5 diye gidiyor. Biz birinci düzeltmeden ikinci düzeltmeye çekmiştik. Şimdi ikinci düzeltmeden üçüncü düzeltmeye çekiyoruz arkadaşlar. Bunun rengini de beyaz yapacağım karışmasın diye. Şimdi buradaki düzeltme beklenen bir düzeltmeydi. Yani fırçayla işaretleyeyim karışmasın. Biraz karışık bir konu arkadaşlar. Üzerinde çalıştıkça anlayacaksınız. Burası beklenen bir düzeltmeydi. Burası da beklenen bir düzeltmeydi. Burada yaşanan, çünkü buradaki tepeleme buraya denk geliyor. Bunlar beklenen bir düzeltmeydi. Şimdi arkadaşlar fiyatımız 3. Düzeltmeyi yaptıktan sonra tekrar bir müddet yükselmiş ve tekrar bir düzeltme yapmış. O düzeltmeyi de buradaki mum üzerinden yapmış. Diğer mumumuz da buydu arkadaşlar. Şimdi tekrar bir trend çizgisi alıyorum. Üçüncü düzeltmeyi mıknatısını da açıyorum. Üçüncü düzeltmeyi burası. Dördüncü muma bağlıyorum. O da burası arkadaşlar. RSI üzerinden takip edin. O da burası. Şimdi arkadaşlar bu yukarıda gördüğünüz 3 çizginin arasında kaldığı müddetçe bunun rengini de en son çizdiğimin rengini de pembe yapıyorum.
Sorun yok. Yani yükselişe devam ettiğini söylüyor. Bu yeşil olan trende ilk başladığı çizgi. Bunlar da beyaz ve pembe olan trend içinde oluşan düzeltmelerin destek attığı, yukarıya destek attığı yerlerdir arkadaşlar. Fiyat yükseldiğinde bu çizginin mesela en sonunda hangisi geçiyor? Pembe çizgi geçiyor. Pembe çizginin altına indiğinde şu an satış yapabiliriz diyor. Şimdi arkadaşlar 3'ü 4'e bağladık. 5. düzeltme ise burada yapmış. Şu nokta. Şimdi 4. düzeltmeyi 5. düzeltmeye bağlayacağız arkadaşlar. RSI üzerinden 4. dibi buluyoruz. Bunu zaten bağlamıştık. Bunu 5. mum olan buraya götürüyoruz. Şimdi arkadaşlar bunun en son attığımızın rengini de mavi yaptık arkadaşlar. Şimdi şunu görmemiz lazım. En son oluşan trende göre arkadaşlar fiyatın bu noktada olması lazım. Ama fiyatımız nerede? Buraya kadar gelmiş. Burada artık trendten çıkmış. Burada artık satış yapabiliriz. Peki buradan aldığımız zaman, buradan da sattığımız zaman ne kadar kar veriyor bize? %23'lük bir kar veriyor arkadaşlar. <clears throat> Durum bu arkadaşlar. Düzeltme noktalarını nasıl bulacağız arkadaşlar? O noktayı bir daha göstereceğim şimdi size. Şunları siliyorum. Şimdi arkadaşlar bakınız burada bir tepe yapmış. En üst tepe. Bu sol taraftaki tepeye bir tane yatay çizgi atalım. Fiyatımız bu şu demek oluyor arkadaşlar. Biz şöyle görelim burayı. Hani daha sağ taraftaki mumların gelmediğini düşünün arkadaşlar. Fiyatımız bu yeşil çizginin olduğu yere geldiğinde düzeltme yapmasını beklediğimiz bir olaydır arkadaşlar. Ve fırçayla şöyle göstereyim arkadaşlar. Beklenen düzeltme gerçekleşmiş durumda gördüğünüz gibi. Daha sonra düzeltmeleri nerede yapabilir arkadaşlar? Bakıyoruz. Burada yapabilir. Buraya da bir yeşil yatay çizgi bırakıyorum. Şöyle. Daha sonra düzeltmeyi nerede yapabilir diye şöyle sol tarafa doğru geliyorum. Bütün tepelere birer tane yatay çizgi bırakıyorum arkadaşlar. Buralar düzeltme yapmasının normal olduğu beklenen durumlar arkadaşlar. Şimdi bakın arkadaşlar. Biraz karışık ama üzerinde çalıştığınızda son derece tutarlıdır arkadaşlar. Bakın şöyle örnek gösteriyorum. Burada düzeltme yapması beklenmiş. Aşağıya inmiş ve benim çizmiş olduğum trend çizgisi yeşil renkli olan RSI üzerinden bulduğum başlangıç trend çizgisinin üzerinden destek alıp tekrar yükselmiş ve beyaz olan şu çizgiye bakın arkadaşlar. İkinci bir trend hattı oluşturmuş ve onun üstüne çıkmış. Ve bu da şu yeşil olan çizgi de yatay olarak atmış olduğum şu yeşil olan çizgi de düzeltmeyi beklediğim alan. Ve buradaki düzeltmeyi yapmış. Yani ilk görüşümüz gerçekleşmiş.
Şimdi bunu sildik. Burayı atlattık. Fiyatımız yükseldi. Şimdi bizim yükselişi nereye kadar beklememiz gerekiyor? Buraya kadar beklememiz gerekiyor. 36.000 dolar seviyesine kadar. Mum çubuklarına bakıyoruz. İkinci başlangıç olan trend çizgisinin üzerinde beyaz olan nereye kadar gelmiş? Benim düzeltme beklediğim yere kadar gelmiş. Ondan sonra benim çizdiğim yatay çizgi olan yeşil çizgi, şu çizginin üzerinde bakınız destek olarak kalmış. Burada bir süre toparlanmaya başlamış. Hatta beyaz olan çizgi ikinci trend çizgimizde arkadaşlar, aşağıdan gelen, onun altına inmiş, bayağı bir aşağılara inmiş. Yani yukarı doğru çıkan çapraz çizgilere bakın arkadaşlar. Ama tekrar toparlanmış. Dolayısıyla buradaki benim destek noktam da hedefime ulaştı. Daha sonra bekleyeceğim destek noktaları, yani tepki göreceği yer şuradaki çizgi arkadaşlar. Tepedeki yeşil çizgi. Şöyle onu da fırçayla işaretleyeyim. Şimdi arkadaşlar bakınız, burayı artık aşamamış. Bunun sebebi momentumunu kaybetmesi ve manipülasyonlara uğraması. Tweetlerin etkisi. Eğer tweetlerin etkisi olmasaydı, arda arda tweetler gelmeseydi bizim Bitcoin'imiz şu doğrultuda, benim çizmiş olduğum şu hat üzerinde zaman zaman kırmızı çizgide, zaman zaman yeşil, beyaz, mavinin üzerine çıkarak inişli çıkışlı bir grafik sergileyerek 57.000 58.000 dolar bandına kadar gelecekti arkadaşlar. Bizim beklentimiz bu yöndeydi ama sürekli manipüle edildiği için burada artık bu destek noktası olan 37.800 olan direnç noktasını aşamadı ve geri saldı arkadaşlar 35.000 dolar seviyesine. Şimdi arkadaşlar bunların hepsini siliyorum. Günümüz hakkında, mevcut durum hakkında bir değerlendirme yapalım. Gene bu taktik bu şekilde, yani göstermiş olduğum teknikle ilgili. Henüz yolun başında olduğumuz için hani o kadar uzun çizgi çizemeyeceğim arkadaşlar. Sadece birkaç teori hakkında konuşacağım. Şimdi arkadaşlar RSI üzerine baktığımız zaman bize bir dip lazım. Hani en aşağıya indiği yer. Ve bunu da şöyle mum çubuğunu şurada görüyorsunuz. Güzel ama aşağıya inse de burada mesela şöyle işaretleyeyim arkadaşlar. Daha iyi anlayacaksınız. Bakın buradaki mum çubuğu bayağı bir aşağıya inmiş. Ama oradaki mum çubuğunu temsil eden RSI ise tepede, yani bir düzeltme yapmamış, geri çekilme yapmamış. O yüzden buradaki mum çubuğunu değerlendirmeye alamayız arkadaşlar. Aşağıya doğru bir dip yapan, mesela şuradaki mum çubuğu gibi burası bir dip yapmış. Şöyle alayım.
Mesela bunu alabiliriz. Çünkü burası bir dip yapmış. Burayı alabiliriz. Bir dip yapmış. Burada gene keza bir dip olmuş. Bunları alabiliriz. Ama burası aşağıya daha uzun salsa da alamayız. Çünkü dip yapmamış arkadaşlar. Şöyle temizleyeyim sayfayı. O yüzden bana dip yapmış ama RSI'da da dipte gözüken bir mum lazım arkadaşlar. O mum da şu an üzerine durduğum mum arkadaşlar. Hemen trend çizgimizi alıyoruz. Ve buradaki muma bırakamadım. Mıknatıs açık değil. Mıknatısı açıyorum tekrar. Ve buradaki muma bırakıyoruz arkadaşlar. Düzeltmeyi yaptığı yeri görüyorsunuz arkadaşlar. Ve buradaki muma bırakıyoruz. Şimdi arkadaşlar bizim beklentimiz şu yönde. Şu an şu çizginin rengini yeşil yapayım, daha belirgin olsun. Şu yeşil hat üzerinde elime bir de fırça alayım. Şu şekilde inişli çıkışlı o yaparak bir çıkış yapacak. Peki nereye kadar yapacak bu çıkışımızı? Bir düzeltmeyi biz nerede yaşayacağız? Düzeltmeyi biz 37.498 diyor. 37.500 diyelim. Düz hesap. 37.500 dolar seviyesine kadar biz çıkacağız. Ve 37.500 dolar seviyesinde bir düzeltme yapacağız. Diyelim ki o düzeltmeyi de arkadaşlar biz şu noktada yaptık. Şöyle örnek olarak yapıyorum arkadaşlar. Şu noktada bir düzeltme yaptık. Ondan sonra geleceğiz. Trend çizgimizi çizeceğiz tekrar. Buradaki mum çubuğunu alacağız. Buraya bırakacağız. Ondan sonra olacak olay şu arkadaşlar. Bu ikinci çizmiş olduğum. Bunun da rengini pembe yapayım, belirgin olsun. Pembe çizginin üstüne çıkacağız artık. Ve 37.500 dolar seviyesini aşarak sonraki düzeltme noktamız 38.000 dolar ve 40.000 dolar olacak arkadaşlar. Ama bu 38.000 dolar ve 40.000 dolar bunlar çok hızlı geçilecek olan yerler. Bunları daha önceki videomda neden hızlı geçileceğini anlatmıştım size arkadaşlar. Çünkü daha önce defalarca test ettik ama geçemedik. Bu sefer daha aşağıya doğru bir dip yapıp daha hızlı bir şekilde geçeceğiz o noktaları. Geçmiş dönemdeki videolarda ve geçmiş dönemde Bitcoin üzerindeki grafiklerden konuşarak bunları size göstermiştim arkadaşlar. Arkadaşlar <clears throat> kayıt yaptığım programda bir sorun oldu, ondan dolayı kesildi. Yani şimdi arkadaşlar örnek özet geçecek olursak Bitcoin'de herhangi bir sorun yok. Ben zaten size daha önce söylemiştim. 34.000 dolarda güçlü bir desteğimiz var. 30.000 dolarda da daha güçlü bir desteğimiz var. 29.000 dolara düşecek, onun aşağısına düşecek, 10.000 dolar olacak, şöyle olacak, böyle olacak diyenler tamamen size yalan söylüyorlar, sizi aldatıyorlar ve piyasada korku salmaya çalışıyorlar arkadaşlar. Evet, Bitcoin, kripto paralar tamamen sanal varlıklardır. Gerçeğe yansıtmazlar. Herhangi bir arkalarında garantör yoktur, bir devlet yoktur.
Bundan dolayı çok çabuk bir şekilde manipüle edilebilecek bir yapıya sahip. Ancak arkadaşlar ne kadar güçlü bir manipüle edilse de bazı güçlü destekler noktaları vardır arkadaşlar. Bunları kırması kolay değil. Yani en son mesela nasıl örnek vereyim? 2017-2018 krizinde dünyayı etkileyen bir krizde bir yıl boyunca Bitcoin bir gram ilerlemedi. Olduğu yerde kaldı ama güçlü olan destek noktasını da kırmadı arkadaşlar. Aşağıya gitmedi. Bitcoin'e baktığınız zaman 4 sentten başladı. Buralara kadar geldi. Yani zaten güçlü bir coin. Sadece bize gerekli olan tek şey arkadaşlar sabırlı olmak ve panik satışı yapmamak arkadaşlar. Stop loss'u sormuş birkaç arkadaşımız yorumlarda ve Telegram'da özellikle. Benim tavsiye ettiğim bir şey değil stop loss ama bir sonraki videomda stop loss'u size anlatacağım arkadaşlar. Genellikle bizim destek noktası olarak gördüğümüz ikinci alım emrini girdiğimiz noktaya stop loss koyarlar ya da ikinci noktadan alım yaparlar destek noktasından. Onun bir aşağısına daha sarkarsa üçüncü destek noktasından artık alım gücü olmayan arkadaşlar orada stop loss koyarlar. Ama bu durumda da zararımızı kabul etmiş oluruz. Ben böyle bir şey uygulanmasını istemiyorum ama sizler bu şekilde alım satım yapıyorsanız sizlere en doğru şekilde stop loss'un nasıl kurulacağını anlatırım arkadaşlar. Zaten programın kendi özel bir şeyi var arkadaşlar. Burada özelliği var. Onu da şurada göstereyim arkadaşlar. Mesela alış pozisyonu diyor arkadaşlar. Diyelim ki bu noktadan aldınız. Bir zarar durumu belirliyorsunuz kendinize arkadaşlar. Diyelim ki ben işte %10 zarar edebilirim diyorsunuz paranızdan. Bakın burada bir yüzde yazıyor şu an %9. %10 zarar etmeniz için 31 bin dolara kadar gelmesi gerekiyor Bitcoin'in. Ve diyorsunuz ki ben %30'da kar elde etmek istiyorum. Örnek veriyorum. İşte bu şekilde bir alan oluşuyor. Yani diyor ki size şu noktaya geldiğinizde satabilirsiniz. Buraya bir alarm kuruyorsunuz arkadaşlar. Stop loss üzerinden satış yapmak için ya da buraya bir satış emri veriyorsunuz limit kısmında. Onları size detaylı anlatırım. Buraya da bir satış emri giriyorsunuz. Eğer çıktığında burada satarsanız %30 kar elde etmiş olursunuz. Buradayken satarsanız da %10 zarar etmiş olursunuz. Bunu daha detaylı bir şekilde size anlatacağım arkadaşlar. Kullandığınız borsa uygulamaları üzerinden de göstereceğim. Alarmların nasıl kurulacağını, işte stop loss'ların nasıl yapıldığını vesaire. Bunlar şimdilik erken arkadaşlar. Önce biz bir eğitimlerimizi tamamlayalım. Ben bugünlük göstermek istediğim şey RSI indikatörünü kullanarak elimizdeki coin miktarını nasıl yükseltebiliriz, bunu göstermek istedim. Ve bunu günümüzdeki mevcut olan Bitcoin'in şu anki durumu hakkında bir değerlendirme yapmak için gösterdim size. Herhangi bir sorun olmadığını göstermek için.
Ben zaten Telegram kanalımda, Facebook gruplarına da yazdım. Yarın gece bir atak bekliyorum. Dün çekmiş olduğum videomda da bunu söyledim. Bitcoin'de ve altcoin'lerde yarın gece bir atak bekliyorum. Ve bu atak neticesinde destek noktası olan 37.000 dolar bandını aşıp artık 40.000 doları pazartesi günü zorlayacağını düşünüyorum arkadaşlar. Aktaracaklarım şimdilik bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirim zilini açarsanız sevinirim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bol kazançlar arkadaşlar.